Parçada ayraçlarla boş bırakılmış yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? İnsanlar olayları ve durumları neden farklı açılardan yorumlayamıyor, anlayamıyorum. Arkadaşlar buradaki birinci boşluğa virgül gelir. Bunun nedeni şudur. Burada bir soru ifadesi var ancak biz birinci boşluğa soru işaretini koyarsak ondan sonra gelen ifadenin büyük harfle başlaması gerekir. Çünkü soru işaretinden sonra ifadeye büyük harfle başlanır. Dolayısıyla anlayamıyorum ifadesi küçük harfle başladığı için birinci boşluğa virgül koyduk. Ayrıca anlayamıyorum dedi, cümleyi bitirdi. Cümle tamamlanmış bir cümle. Bunun sonuna da nokta konur, soru işareti getirilmez. Bunun nedenini söyleyelim. Şimdi cümleyi okuyalım. İnsanlar olayları ve durumları neden farklı açılardan yorumlayamıyor, anlayamıyorum. Arkadaşlar burada soruyu soran kişi sorusuna kendisi cevap verdi. Yani karşıdakinden bir cevap beklemediği için tamamlanmış bir cümle var burada. Dolayısıyla sonuna ne koyduk? Nokta koyduk. Bunun nedeni insanların empati yeteneklerinin gelişmemiş olması mı? Bu kavramı görmezden gelmeleri mi? Şimdi arkadaşlar burada üçüncü boşluğa da virgül getirmemiz gerekir. Çünkü bu ifadesi küçük harfle başladı. Ancak dördüncü boşluğa soru işareti getirmemiz gerekir. Cümle burada tamamlandı ve cümlede soru anlamı var. Dolayısıyla sonuna da soru işareti getirdik. Bunu kestirmek çok da zor olmasa gerek ama toplumsal hayatın olmazsa olmaz bir yasası vardır. Saygı görmek isteyen saygı göstermelidir. Arkadaşlar bu son boşluğa da iki nokta gelmeli. Bunun nedeni daha öncesinde söylenen cümleyle ilgili burada bir açıklama yapılmış olması. Toplumsal hayatın olmazsa olmaz bir yasası vardır. Bu yasa da burada açıklandı. Dolayısıyla son boşluğa da iki nokta gelmeli. Bizim cevabımız A seçeneği oldu arkadaşlar.